Doğum kontrolü için pek çok yöntem var. En etkililerinden biri de spiral. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Doçent Doktor Ömer Demirtaş Ege T V'ye konuştu. Spiral hakkında bilgi verdi.
Spiral bizim e, aile planlamasında kullandığımız, gebe kalmamak için kullanılan yöntemlerden biri. E, halk arasında rahim içi araç diye bilinir. E, ve e, gebelik önlemede gerçekten e, etkili yöntemlerden biridir.
Doçent Doktor Demirtaş, spiralin bir değişim süresi olduğunu da söyledi.
Spirallerin belli ömürleri var. Biz en çok bakırlı spiral kullanıyoruz. Yani e, aile hekimlikleri de takabiliyor, aile planlamaları takabiliyor, kadın doğum uzmanları takabiliyor. E, ve bunlar on yıllık bakırlı spiraller. Hormonlu spirallerimiz de var. Onların ömrü biraz daha kısa. E, yani bir kere takıldıktan sonra devamlı orada kalacak diye bir şart yok. E, bazen arada kontrol ettirmekte fayda var. Kaymış spirallerle gebe kalan hastalar oluyor. Genelde e, bu tür şeyler genelde ilk on gün içinde e, belli olur. İlk taktıktan sonra biz hastayı bir hafta sonra tekrar kontrole çağırıyoruz. E, ondan sonra e, yerindeyse devam ediyoruz. Ama bu demek değildir ki tabii her zaman yerinde duracak. Bazen o yüzden yerinde de olsa, yerinde olmasa da, kaymış olsa da gebelikler olabiliyor, denk gelebiliyor böyle. O zaman tabii kadın doğumcu, kadın doğumcularla veya kendi hekimleriyle e, hastalar bu işi tartışmalı, konuşmalı. Ona göre yoluna devam etmeli. Yani e, spiraller e, forever, devamlı kullanacak, devamlı orada duracak.
Doçent Doktor Demirtaş, aile planlamasında kullanılan yöntemlerin artılarından ve eksilerinden söz etti.
Tabii şimdi doğum kontrol yöntemlerinin e, avantajları ve dezavantajları olarak düşünmek lazım.
Kadınların bu artıları ve eksileri göz önünde bulundurarak seçim yapmasını önerdi.
Tabii şimdi doğum kontrol yöntemlerinin e, avantajları ve dezavantajları olarak düşünmek lazım. E, doğum kontrol yöntemlerinin hemen hemen hepsi başarılı. Arada hepsinde kaçaklar olmakla birlikte yüzde bir ihtimalle arada böyle e, istenmeyen gebelikler olabilmekle birlikte gebelik oranlarını e, çok düşürüyor. Hem spiral, hem doğum kontrol hapları, hem iğneler, hem cilt altı implantlar. Hepsi başarılı. Tabii seçerken avantaj ve dezavantajı göre seçmek lazım. Bir yöntem kötü, bir yöntem iyi değil. Öyle bir kavram yok. Doğum kontrol hapı güzel bir yöntemdir. Ama e, her gün ilaç alman lazım. Bu bir dezavantajdır. Onun dışında mesela cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı e, bir engeli yoktur doğum kontrol hapının. Çünkü koruma yöntemi kullanmazsınız. E, en azından bariyer yöntemi falan kullanılmaz. E, prezervatif gibi değildir. Bulaşmaya açıktır. Onun dışında spiralin nasıl bir avantajı dezavantajı var? Spiral bir kere takarsınız ve e, artık orada kalır. Bu bir avantajdır. Arkanıza bakmazsınız belki ama e, dezavantajı da e, ne yazık ki akıntı biraz artar. Adet sancısı biraz artar. Onun dışında adet zamanındaki miktar biraz artar. E, böyle dezavantajları vardır. Ama güven, güvenilir ve güzel bir yöntemdir. Onun dışında depo iğneler vardır mesela.
Aylık, üç aylık vurulan. E, bunlarda da yaparsınız. E, tek kullanımlıktır ve zamanı geldiğinde bir daha yaparsınız. Bir daha doğum kontrolü her gün yapmak zorunda kalmazsınız ama bunlar da böyle mıy mıy ara kanamaları yapabilirler. Böyle insanları rahatsız eden e, ara kanamaları yapabilirler. Bu da dezavantajıdır. Yani e, şeylere bu şekilde bakmak lazım. Ne derler ona? Doğum, aile planlaması yöntemlerine bu şekilde bakmak lazım. Hepsi de etkilidir.